Bodrum'da sürekli patlayan isale hatları ile ilgili açıklamalar yapan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Doçent Doktor Ceyhun Özçelik, patlamaların hem kullanılan boru tipi hem yataklanma hem de basınç yönetimi nedeniyle meydana geldiğini söyledi. Devlet Su İşleri tarafından yaptırılan ve iki bin on bir yılında Bodrum Belediyeler Birliği'ne devredilen isale hatları, Muğla'nın iki bin on dört yılında Büyükşehir Belediyesi olmasının ardından o tarihten beri Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından işletiliyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi işletmesini yaptığı hatların boru seçimi nedeniyle hatalı olduğunu dile getirerek hatların kesin kabulünü yapmadıklarını ifade ediyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden geçtiğimiz günlerde yaşanan patlamanın ardından yapılan açıklamada, MUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından yapılan incelemelerde hatlarda kullanılan boru tipi seçiminin hatalı olduğu ve imalatların fenni usul esaslara uygun şekilde yapılmadığı belirlenerek hattın devralınacak durumda olmadığı gerekçesiyle dava açılmıştır ifadelerine yer verilmişti. İsale hatlarında patlamaların sorumlusunun kim olduğuna dair tartışmalar devam ederken, konuyla uzun zamandır yakından ilgilenen Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Doçent Doktor Ceyhun Özçelik bir açıklama yaptı. Muğla'nın kentsel altyapı sorunlarının içinden çıkılamaz bir hale geldiğini dile getiren Özçelik şunları söyledi.
Muğla'nın kentsel altyapı sorunu artık içinden çıkılmaz bir hale doğru gidiyor. Adeta susuz kentin suyla imtihanı diyebiliriz. Bir taraftan kuraklık etkileri söz konusu. Kent susuzluk çekiyor. Diğer taraftan da baktığımız zaman her taraftan her gün e, su patlıyor. Bu bulunduğumuz mevkide de onlarca patlama meydana geldi. Onarılmasına rağmen e, biliyorsunuz iki bin on bir yılında Belediyeler Birliği'nden burası e, D S İ tarafından Belediyeler Birliği'ne devrediliyor. Ondan sonra da, da e, Belediyeler Birliği'nden de daha sonra e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne devrediliyor. Tabii bu sırada da e, bir tutanak tutuluyor ama geçen süre zarfında on yıllık bir e, şey yapılmıyor. Herhangi bir gelişme olmuyor. Bundan kaynaklı olarak da bu bölge üzerinde e, sürekli patlamalar meydana geliyor. Tabii sadece patlamalar e, bu bölgedeki yaşayan insanların geçişini engellemiyor. Diğer taraftan trafikte de sorunlara yol açıyor. İçme suyunda da yol, e, sorunlara yol açıyor. Tabii bir taraftan da bu içme suyu boru hatlarına patojenik bakterilerin girmesi söz konusu olabiliyor ve bu da insan sağlığı açısından önemli riskler oluşturuyor. Tabii bu bölgenin e, turizm e, değeri oldukça önemli ülkemiz açısından. E, birkaç yıl içerisinde buna negatif etki olmaması için bunun bir an önce iyileştirilmesi gerekiyor. E, görüyorsunuz zaten cam elyaf takviyeli boruların e, yapımı itibariyle e, bildiğiniz cam gibi değerlendirebilirsiniz. Bunun bir noktasına taştan herhangi bir baskı oluşturduğunuz anda o noktada basınç yığılması meydana geliyor ve bu boru hattının tamamen e, patlamasına sebebiyet veriyor ve buradaki iç basınçla boruda e, büyüdükçe büyüyor. E, tabii bu boruların yataklanmasının çok iyi yapılması lazım. Ama enteresan olan şu ki bakım ve onarım yapılan noktalarda defalarca da patlak meydana geliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Basınç yönetiminde de bir sorun olduğunu gösteriyor. Biliyorsunuz arada çok büyük bir fark var. Yüksek basınçlar özellikle su tüketiminin fazla olduğu noktalarda dönemlerde büyük bir basınç etkileniyor sisteme. Basınçtan beraber buralarda patlak meydana geliyor. Bizim bir an önce bunu Bir şekilde belli bir plan dahilinde bu altyapıyı iyileştirmemiz lazım. on yıllık bir süre zarfı geçmiş durumda. Bunun tamamen e, ekonomik değeri e, bizim ilk yatırım maliyetine neredeyse yaklaşmış durumda. E, kayıp kaçaklar bir şekilde e, her geçen gün artıyor. E, boru hatlarının bir şekilde iyileştirilmesi lazım. Buranın şu anda iki bin on dört yılından sonra buranın işletmesi Bodrum e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Bunun işletmesi bu tarafından yapılıyor. Diğer taraftan da hukuki herhangi bir sorumluluk olması durumunda zaten bu adli olarak e, süreç devam ediyor. Bizim burada vatandaşlar olarak ya da e, bilimsel anlamda bunun bir an önce Bodrum'u hasta olarak değerlendirirsek bu altyapının iyileştirilmesi lazım. Hukuki idari sonuçlar daha sonra adli idarenin karar vereceği ve de adli boyutların karar vereceği bir durum. Ama şöyle bir şey var ki bu iki bin yapıldığı süre zarfından geçen zamanı dikkate aldığımızda, günümüzdeki enflasyonu ve yasal faizi dikkate aldığımızda aslında yani hukuki sonuçtan elde edilecek bir değerin bizim burada çektiğimiz eziyete değmeyeceği gibi bir durum da söz konusu. Çünkü ikisi de herhangi bir kamu kurumu. Öncelikle burada yatan hastanın bir an önce sağlığına kavuşturulması lazım.